3 saniye önce şapka hızla havalanmıştı ki içinden yaldızlı bir dikiş makinesi uçarak geçti ve bağırdı. Söz veriyorum, bu sefer harfi yutmayacağım. Gözlüklü bir kertenkele olan Arda, şaşkınlıkla fırlayan çaydanlığa baktı. Demek bulmacanın son parçası kayıptı. Çaydanlık heceyi mi saklamış diye mırıldandı. Karşısında tek tekerleği olmayan, mor ve titrek bir scooter olan Boncuk endişeyle hırladı. Hayır, hayır, o benim değil. Benim sesim zaten titrek. Dünya, eksik bir bulmaca parçası gibiydi. Gökyüzü, sanki yarıda kesilmiş bir manzara fotoğrafıydı. Altta New York silüeti, üstte ise Alaska tundrası uzanıyordu. Kelimeler havada asılı kalmıştı. Arda, elindeki devasa konuşan haritayı dürttü. Harita fısıldadı. Sana demiştim, dünyanın dengesi bozuldu. Eksik parça yüzünden. Bu dikiş makinesi denen deli mucit cümleleri yanlış dikiyor. Mucit mi? Dedi Arda. Kedi maskesi takmış, ağlayan bir kaktüsün yanından sakince yürürken. Ama neden harf yutmaktan bahsediyor? Boncuk araya girdi. Geçen gün bir volkanın tepesinde gördüm onu. Bulmacadan kopardığı bir okyanus parçasını kelimeye dönüştürmeye çalışıyordu. Dikiş makinesi de onun dil ustası, sürekli noktalama işaretlerini karıştırıyor. Kertenkele parmaklarını şıklattı. Yani olay basit. Dikiş makinesi bulmacanın son parçasını, yani anlam parçasını yanlış yere dikmeye çalışıyor ve bu yüzden dünya absürtleşiyor. Gitmeli ve devrik cümlesini düzeltmeliyiz. Boncuk dehşetle bağırdı. Cümle yok dedim. O sadece bir edebi sanat. Arda, dikiş makinesine doğru hızlı adımlarla ilerledi. Arkasından Boncuk yuvarlanarak geldi. Makine havada hafifçe sallanıyordu. Hey, dikiş makinesi, devrik cümleni düzeltmelisin, diye bağırdı Arda. Makine durdu ve hıçkırarak cevap verdi. Lütfen yapma. Ben sadece volkanların sözlerini yumuşatmak istiyordum. Tam o anda gökyüzünden devasa bir virgül yavaşça süzüldü ve dikiş makinesinin tam önüne usulca yerleşti. Makine bir anda yeşil bir zencefilli kurabiyeye dönüştü. Virgül sayesinde cümle düzelmişti. Arda ile Boncuk birbirine baktı. Kurabiye onlara gülümsedi. Gökyüzündeki Alaska kusursuz bir geçişle New York'a bağlandı. Dünya tekrar mantıklı ama sevimli garip haline döndü. Demek devrik cümleyi düzeltmek, onu kurabiye yapacak bir dil bilgisi hatası demekmiş, dedi Arda, elindeki kurabiyeye bakarak. Boncuk sızlandı. Bana tekerleğimin olmadığını kaç kez söyledim.
Kurabiye, Arda'nın elindeyken son bulmaca parçasını çıkardı. Küçük, parlayan, altıgen bir şeker. Aslında sadece bir tatlı molasına ihtiyacım vardı. O okyanus parçasını yanlışlıkla Japonya hakkında bir şarkıya dikmişim, kusura bakmayın. Arda kahkahayı bastı. Gidelim Boncuk, şimdi kim bilir hangi mantıksız macera bizi bekliyor. Boncuk cevapladı. Bu işten bir kurabiye aldık, ben razıyım. Bu hikayenin ilham kaynağı Puzzle Masters, Travelers oyunu, linki açıklamada. Üstelik indirmeden hemen şimdi oynayabilirsiniz. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendinizi göstermeyi unutmayın. Sonraki hikayede görüşmek üzere.